Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Aslında ABD tarafında güçlü gelen istihdam, işte gerileyen işsizlikle büyümeye devam eden ekonomi, açık olan risk iştahının son gelen enflasyon datasında havayı bozmadığını söyleyebiliriz. Yine Çin'in risk iştahını desteklediği işte teşvik paketleri, Japonya'nın faiz artışı konusunda aceleci olmayacakları da pozitif katkı verdi aslında açık olan risk iştahına. Son 1-2 haftadır da bu şekilde devam ediyor. ABD endeksleri rekoru kırmaya devam ediyor. Dün de gördük. Hem S&P hem Dow Jones tarafı tarihi en yüksek seviyelerde kapattılar. Teknoloji tarafında Nvidia tarihi yüksek seviyesine kapattı. 138 dolardan kapanış yaptı. Nasdaq da yakın seyrediyor tarihi en yüksek seviyesine. Yine Avrupa borsalarında da aynı görünüm hakim. Aslında Almanya özelinde bunu konuşabiliriz. DAX tarafında yüksek kapanışlar görüyoruz. En yüksek kapanışlar görüyoruz. İşte Çin tarafına bakacak olursak Çin endeksleri 2 haftada %30'dan fazla yükseldi. Bugün biraz düzeltme hareketi var o tarafta. Diğer Asya ülkeleri pozitif seyir hakim. Hatta jeopolitik riskin işte ana merkezinde olan İsrail borsası bile pozitif. Onu söyleyelim. Bizim tarafa gelecek olursak da aslında birçok neden sayılabilir. Yüksek faiz ortamı bunlardan bir tanesi, hatta en önemlisi. Şirket karlarının baskılanması, reel sektörün durumu, geleceğe yönelik beklentilerin henüz olumluya dönmüş olmaması, işte yeni anayasa çağrısı, jeopolitik riskler derken BIST dün %2 düşüşle tamamladı 8699 seviyesinde. Teknik olarak 8650 ve 8500 bugün için takip edilebilir. Yukarı yönlü tepki hareketlerinde ise 9000 seviyesi direnç olarak takip edilebilir. Onun yanında işte Netanyahu, İran'ın nükleer ya da petrol tesislerine saldırı yerine askeri üslerine saldırması söylemiyle sakinleyen bir Brent petrol fiyatı görüyoruz. Geçtiğimiz hafta 81 doları görmüştü. %10 aşağıda 74,5 dolar seviyesinden işlem görüyor. Yine ABD başkanlık seçimlerine çok az kaldı. 3 hafta kaldı. Orada Kamala Harris'in kriptolar için yasal düzenleme söylemi ve Nasdaq'taki pozitif seyir Bitcoin fiyatlarına pozitif yansımasını görüyoruz. 66 bin dolara kadar yükseldi. Burada 70 bin direnç olarak takip edilebilir.
Bugün Citibank, BofA ve Goldman Sachs'ın çeyreklik, 3. çeyrek bilançoları gelecek. Onları takip edeceğiz. Son olarak da aslında dün Türkiye için, bizim için gurur verici bir gündü. Kurumların nasıl oluştuğu ve refahı nasıl etkilediği konusunda çalışmalarıyla Nobel Ödülü'ne layık görülen Daron Acemoğlu'nu da buradan saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.